Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi bu sefer Mirage haritasında size bildiğim bütün grenade'leri gösteriyor olacağım. Kendi kullandıklarımın haricinde de çok bir şey gösterip kafanızı sulandırmayacağım. Bilgi kirliliğine sizleri boğmamaya çalışacağım. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar, T tarafından başlıyoruz ve T tarafında ihtiyacımız olan üç farklı smoke var eğer A site'a girmek istiyorsak. Bunlardan bir tanesi Stairs Smoke, bir diğeri Jungle Smoke, bir diğeri de C T Smoke. Bunların üçü dilerseniz aynı noktadan atılabiliyor. Bu görmüş olduğunuz kapının sağ tarafına doğru kendinizi konumlandırıp görmüş olduğunuz bu tuğlanın solundaki siyah kire doğru bir jump throw atarsanız bu atmış olduğunuz smoke gidip C T tarafını kapatacaktır. Aynı noktadan kafamızı biraz daha yukarıya kaldırıp buradaki kabloya doğru bir jump throw attığımız zaman da bu da gelip jungle tarafını kapatacaktır. Gördüğünüz gibi jungle'ı da kapattık. Şimdi yine aynı noktadan elimize sis bombasını alıp buradaki kabloların üstünde bu duvarın çatı çıkıntısının sağ üst tarafına doğru bir jump throw attığımız zaman da bu da merdivenin tam üstüne ve sol tarafa doğru düşecektir. Bu smoke stairs smoke'ları için, yani merdiven smoke'ları için aralarında en sevdiğim versiyonu, çünkü hem uç tarafına düştüğü için jungle smoke'unu biraz daha destekliyor. Dolayısıyla jungle'ın içinden palace'a bakmaya çalışan oyuncuların açısını da kapatabiliyor bir nebze. Hem de sandviç tarafına doğru sarkmıyor. Dolayısıyla eğer burada bekleyen bir oyuncu varsa siz rampadan çıkarken sürprizle karşılaşmıyorsunuz ya da buradan ninja atıp günü size dar etmeye çalışan bir C T ile rastlaşmamış oluyorsunuz. Ama benim bu noktada sevmediğim küçük bir detay var. Arkadaşlar, C S G O'dan da alışkanlık edindiğimiz şuradan atılan C T Smoke'u buraya geliyorsunuz, kendinizi hizalıyorsunuz, jump throw gönderdin, cart curt falan ama bu smoke gördüğünüz gibi sağ alt tarafa düşüyor. Dolayısıyla sol tarafta ticket penceresinde küçük bir boşluk bırakıyor. Çoğunlukla C T oyuncuları bu boşluğu avantaj olarak kullanıp siz bombayı kurana kadar bekleyebilir, bomba kurulma sesini duyduktan sonra da buraya zıplayabilir. Bunun daha güzelini atmanın yine kolay bir yolu var. Bu sefer buradan C T Smoke'u atmak yerine burada görmüş olduğunuz yassı duvarın sağ tarafına doğru kendinizi yanaştırıp duvarda görmüş olduğunuz bu çıkıntının biraz sağına doğru jump throw gönderirseniz buraya attığınız smoke gördüğünüz gibi yerden kutunun üstüne sekeceğinden dolayı daha yüksek bir smoke açıyor. Dolayısıyla buradan zıplayarak peek almaya çalışan C T oyuncularına karşı yine güzel bir önlem almış oluyorsunuz. Dolayısıyla üçünü de aynı yerden atmak yerine sadece C T smoke'unu bu göstermiş olduğum yassı duvarın önünden atarsanız daha geniş bir smoke duvarına sahip olursunuz arkadaşlar. T tarafında mid'i kapatmak için kullanabileceğiniz ölümcül iki adet smoke var. Bunlardan bir tanesi window'u kapatır, bir diğeri de connector'ı kapatıyor. İkisi de bu görmüş olduğunuz çöp kutusunun hemen sağ tarafından atılıyor. Hemen göstereyim. Kendinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Arkanızı döndükten sonra bu duvarda görmüş olduğunuz halının şu kısmında yukarıya sağ, yukarıya sağ, yukarıya sağa doğru ilerleyen bölümleri var. Biz bu ilkinin tam köşesine nişan alacağız.
Kendinizi buraya konumlandırdınız. İlk yukarı sağ olan kısma nişan alıp jump throw attığınız zaman buradaki sis bombamız direkt connector'ın iç tarafına ve gördüğünüz basamakların ikincisine düşüyor arkadaşlar. Bu da diğer atılan dandirik connector smoke'larına benzemiyor ve üst tarafı komple kapatıyor. Dolayısıyla eğer window'da kapalıysa short'a doğru geçerken arkanızı kesinlikle A site'e göstermemiş oluyorsunuz. Rakibiniz A W P ile de baksa, ticket'ın üstünden de oynasa sizin short'tan geçişlerinizi hiçbir şekilde göremeyecek. Arkadaşlar, Windows Smoke da aynı yerden atılıyor. Hemen göstereyim. Kendinizi yine aynı konuma sabitliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz tahtanın biraz sol alt çaprazına doğru nişan alıyorsunuz. Ateş etme tuşuna basılı tutuyorsunuz, yani sol tıka. Biraz D'ye basıyorsunuz ve jump throw. Bunu atması biraz zor, buna alışması da biraz zor ama bunu yaptıktan sonra hiçbir Windows Smoke'unu ıskalamayacaksınız. Zaten bir önceki videomdan itibaren artık input overlay, yani benim bastığım tuşların ekranda görünebilmesi için küçük bir zımbırtı da kurdum. Umarım orada görünüyordur şu an. Tekrardan göstereyim. Kendinizi buraya sabitliyorsunuz. En dibine girdiğiniz zaman, sırtınızı buraya dayadığınız zaman S D S D'ye birkaç kere basıp bunu yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz tahtanın sol alt çaprazına nişan alıyorsunuz. Sol tıka basılı tutuyorsunuz. D jump throw. Bu şekilde tek seferde window'un içine düşmüş oluyor. Sevgili dostlar, B apartman tarafında kullanabileceğiniz çok etkili üç tane smoke var. Gelin hızlıca bunlara bakalım. Bunlardan bir tanesi Kitchen'ın pencere tarafını kapatır. Bir tanesi Kitchen'ın kapı tarafını kapatır. Bir tanesi de Short'un bir kısmını kapatıyor. Edward'ın ön tarafını. Smoke'u elimize alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz binanın çıkıntısının sol üst tarafına doğru, şu taraflarına doğru bir jump throw attığınız zaman görmüş olduğunuz gibi buradan uçarak bu pencerenin tam olarak içine düşüyor. Dışarıya da çok fazla bir taşırma yapmadığı için eğer kenar pozisyondan oynuyorsanız bu tarafa kolaylıkla hakim olabiliyorsunuz. Yine aynı yere geldiğimizde görmüş olduğumuz üç adet pencere var. Burada ortadaki pencerenin sağ üstüne doğru nişan alarak bir jump throw attığınızda bu smoke'umuz da direkt olarak görmüş olduğunuz kapının önüne düşüyor. Üçüncü sis bombamız da yine aynı yerden binanın sol tarafına sadece bir sol tık yapmamız halinde buraya çarptıktan sonra aşağı düşerek short'un belli bir kısmını kapatmış oluyor. Dolayısıyla C T'lerin işini retake oynarken bir tık daha zorlaştırmış oluyor. Tekrardan üçünü hızlıca göstereyim. Ben genellikle daha erken rotasyon alındığı için önce pencere tarafını kapatıyorum. Sonra tekrar elime smoke alıp bu sefer kapı tarafını kapatıyorum. En sonda short'tan gelen oyuncular en geç gelen oyuncular olacağı için bir turda short'u kapatıyorum. Ve site aşağı yukarı bu şekilde görünüyor. Bir tane buraya patlar, bir tane buraya açılıyor, bir tane de short tarafına açılıyor. Dolayısıyla benim takım arkadaşlarım aşağıya doğru inerken bana tek bir şey kalıyor, onlara bir flash göndermek. Bunu da şöyle yapıyorum.
Kendimi bu odunla hizalıyorum. Görmüş olduğunuz pencerenin sağ tarafına doğru nişan alıyorum. Koşarken oduna çarpmadan önce bir jump throw'la flash atıyorum. Bu da belli başlı ortak pozisyonların neredeyse tamamını kör ediyor. Örnek vermem gerekirse, bench'te bekleyen bir oyuncu varsa kör. Araba tarafında varillerde bekleyen bir oyuncu varsa bu vatandaş kör. Apartman altında pencerenin çıkışını bekleyen bir oyuncu var ise bu arkadaş kör.
Kör oldum. Sakin ol.
Backside tarafında off angle bekleyen bir vatandaş varsa bu da kör oluyor. Dolayısıyla birçok ortak pozisyonu kör ettiği için bu flash'ı mutlaka kullanabilirsiniz.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Yine B tarafında pencereden güvenli bir şekilde atlamak için etkili bir flash kullanabilirsiniz. Bu flash'ımız da hemen bu köşeden kullanılıyor. Kendinizi buraya sıkıştırdıktan sonra elimize bir flashbang alıyoruz. Duvarda gördüğümüz bu beyaz lekenin hemen sol üst tarafına doğru bir sol klik attığımız zaman duvardan sekip tekrardan penceredeki duvarın arkasında patlıyor. Siz bu flash'ı attıktan sonra güvenli bir şekilde çıkış sağlayabilirsiniz ve ilk bakmanız gereken açılarda bulunan iki rakibiniz de bu flash'tan kaçmak için çok hızlı reaksiyon göstermek zorunda olacağı için iki farklı senaryo ile karşılaşacaklar. Ya bu flash'ın patlamasına izin verip kör olacaklar ya da buna reaksiyon gösterip kafalarını çevirecekleri için siz aşağıya atladığınızda onların arkası dönük olacak. Diğer taraftan, yani jail pozisyonundan da bu flash aynen şöyle görünüyor. Olur da bu flash'ı görüp reaksiyon verirlerse de siz aşağıya atlarken o arkadaşlar zaten arkası dönük olacaklar. Dolayısıyla bu flash'ı attıktan sonra eğer hızlı bir şekilde dışarıya çıkarsanız hem buradaki oyuncuyu hem buradaki oyuncuyu gafil avlayabilirsiniz. Diyelim ki T oynarken mid tarafına açılmak istiyorsunuz. Açıldınız ve bir baktınız ki Window'da smoke yok. Hiç problem değil. Eğer üstünüzde bir smoke varsa buradaki at arabasının arkasına saklanıyorsunuz. Tekerleğin sağ tarafında eğilerek şuraya doğru sadece bir sol tık gönderiyorsunuz. Bu şekilde mid tarafından eğer Windows'daki smoke bitmişse tazeleyebilirsiniz ya da takım arkadaşlarınız kötü bir Windows smoke atıp eğer kaçırmışlarsa ilkini ve düzgün olanını siz atabilirsiniz. Yine aynı pozisyondan eğer jungle tarafına bir smoke atmak isterseniz burada görmüş olduğunuz yaprağın sol uç kısmının biraz daha aşağısına nişan alıp bir left click yaptığınız zaman, yani bir sol tık gönderdiğiniz zaman tamamen jungle'ın içine düşecek bir smoke gönderiyorsunuz. Demin atmış olduğunuz smoke'la beraber bir tane de short smoke atarsanız direkt olarak mid içerisinden, zaten demin window'u da kapatmış olduğunuz için short'tan ve jungle'dan kendinizi koruyacak şekilde A site tarafına doğru açılabilirsiniz. Bu smoke'ların üçünü de aynı anda kullanmanızı tavsiye etmiyorum çünkü mid bölgesinde eğer bir yere hızlı girmeyecekseniz T tarafında üç oyuncunun bulunması çok mantıklı bir hamle değil. Ama oyunu şekillendirmek ya da round'un gidişatına yön vermek sizin elinizdeyse bu dilediğiniz smoke'lardan birini ya da birden fazlasını kullanıp bu şekilde hareket edebilirsiniz. A site için sizlere çok güzel bir flash göstereceğim çünkü çoğu oyunda A site'da şöyle Ya da şu şekilde flash atıldığını görüyorum arkadaşlar. Şimdi bunun iyi yanları da var, kötü yanları da var. Rampadaki oyuncularınıza tamamen zor zamanlar yaşattığı için bu flashlar rakiplerinizi her ne kadar belli orantıda kör etse de kullanmanızı tavsiye etmediğim flashlar. Ama kendi takım arkadaşlarınızı kör etmeden C T'ye işkence çektirmenin çok güzel bir yolu var. Hemen göstereyim. Daha güzel C T smoke'un atıldığı noktayı hatırlıyor musunuz? Buraya geldiniz, elinize flash'ı aldınız. Gördüğünüz bu duvarın sağ üstünden bir jump throw. Arkadaşlar mükemmel bir flash. Şimdi daha rahat duyabilmeniz için oyunun sesini biraz daha yükselttim. Sizin rampadaki arkadaşlarınız bu flashlardan beş bin tane gelse bile hiçbir şekilde kör olmuyorlar. Peki bu flash ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Yakında pusan bir oyuncu vardır. Kör. Box arkasına yatmaya çalışan bir oyuncu vardır. Kör. Firebox'ın sol tarafından açılmak istiyordur. Jiggle alıyordur. Kör. Firebox'ın sağ tarafından açılmıştır. Kör. Çok ince bir açıdan rampa çıkışı kesiyordur default box'tan. Kör. Ticket oynuyordur. Burası zaten kör. Bench'ten çıkış yakalamaya çalışıyordur. Kör. Merdiven tarafından peeklemek istiyorsa yine kör. Siz bu flash'ı attığınız zaman rakip takımın söyleyebileceği tek bir şey var arkadaşlar.
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Boncuk gibi flashbang arkadaşlar. Her oyun kullanabilirsiniz. Gelelim C T tarafına. Şimdi C T tarafında size bildiğim utility'leri göstereyim. Bunlardan bir tanesi çok güzel bir retake smoke. Diyelim ki benim gibi bir B oyuncususunuz. Info almaya çalışırken rakiplerin A'ya girdiğini radardan naklen seyrettiniz ve rotate atıyorsunuz. Rotasyonunuzu alırken kendinizi bu köşeye sıkıştırırsanız yukarıya baktığınız zaman iki tane pencere göreceksiniz. Sağdaki pencerenin sağ üst tarafına jump throw attığınız zaman bu smoke'umuz direkt olarak Palace'ın içine girecek arkadaşlar. Özellikle Palace'ın direkt olarak içine düştüğü için retake'lerde Palace'tan gelecek olan baskıyı azaltmak adına kullanabileceğiniz çok güzel bir smoke arkadaşlar. Bunu yazın bir kenara, bazen kullanırsınız. Her zaman işinize yaramayabilir ama bazen kullanırsınız. Yine C T tarafında retake oynarken rampa tarafını kapatabilmek için de bir smoke keşfettim. Onu da hemen göstereyim size. C T tarafında zırhlı aracın kenarına kendinizi sıkıştırıp görmüş olduğunuz uydu anteninin uydu anteni görmüş olduğunuz uydu anteninin soldaki çıkıntısına bir jump throw attığınız zaman çok da etkili bir şekilde kapatmıyor ama ihtiyacınız olan bütün açılardan sizi korur. Rampa tarafının önüne düştüğü için öncelikle headshot tarafını kapatır. Sağ taraftaki ilk yakın açıyı kapatır ve Tetris'te burada saklanabileceği açıları kapatacağı için rakip burada ya üste çıkmak zorunda kalacaktır ya smoke arkası bekleyip sonradan pushlayacaktır ya da pozisyon değiştirmek zorunda kalacak. Bunu takım arkadaşlarınızdan herhangi birinin kullanabileceği bir Palace smoke ile birleştirirseniz retake alırken daha fazla kazanma oranına sahip olursunuz.
Takım arkadaşınız eğer market tarafından rotasyon alıyorsa demin göstermiş olduğum şu smoke'la Palace'ı kapatırken siz de şimdi gösterdiğim C T smoke'la direkt olarak rampa tarafını kapatıp buradan kendinizi oynatabilirsiniz. Siz içeriye girmeden en azından backside kısmı bu şekilde görünüyor olacak. Dolayısıyla buradaki açıları egale ettiğiniz için kontrol etmeniz gereken yerlerin sayısı gittikçe azalmış olacak. Eğer takım arkadaşınız B ya da short oyuncusuysa ve catwalk üzerinden rotasyon alıyorsa buradan da çok kolay bir yöntem var. Kendinizi bu B sembolünün okla gösterilen yerine sıkıştırıp görmüş olduğunuz bu çubuğun üstünde üç tane belirgin leke var. Bronz, bronz, gri. Gri olan lekeye doğru bir jump throw attığı zaman bu da hemen Palace'ın ön tarafına düşecektir. Bu smoke biraz daha etkili çünkü siz C T tarafından çıkış sağlarken under'ı da kapatmış olacak. Dolayısıyla eğer dilerseniz takım arkadaşınızdan bu smoke'u isteyebilirsiniz. Takım arkadaşınız Palace tarafını kapatırken siz de C T tarafında size gösterdiğim smoke'la rampayı kapatırsanız retake'lerinizi daha kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. C T oynarken genellikle A tarafından bir çıkış varsa round başında birçok arkadaşımızın şöyle bir molotof attığını görürüz. Ben bunu kullanmayı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü bir roundda bir dakika elli beş saniye olduğu için molotofu bu kadar erken kullanmak fazla akıllıca değil. Bunun yerine benim alternatif olarak kullandığım çok etkili bir molotof var. Hemen bunu göstereyim. Diyelim ki A tarafındaki oyuncunuz Ticket'tan, Firebox'tan, Default'tan ya da e, apartman altından, palace altından nereden oynarsa oynuyor. Size A çıkışı olduğuna dair bir info verdi. Bana böyle bir info gelmesi halinde hemen işi gücü bırakıp şuradaki köşeye kendimi konumlandırıyorum. Rampa tarafına doğru döndüğümde duvarda şöyle karanlık bir leke var. Bu lekenin en alt ve en belirgin olan kısmına sadece sol tıkla bir molotof gönderiyorum. Bu, bu kutunun en önüne düştüğü için hem Tetris tarafını yakıyor hem de sandviç tarafını yakıyor. Dolayısıyla dışarıya olan çıkışları büyük ölçüde engelliyor ve T tarafını burada mahsur bırakıyor. Bu molotofu gönderdik. Yetti mi? Yetmedi. Hemen arkasından W sol tıkla bir grenade daha gönderiyorum arkadaşlar. Bu grenade de biraz daha içeride patlıyor. Dolayısıyla eğer ben bu molotofu attıktan sonra buradan kaçmaya çalışan bir oyuncu varsa rampaya doğru kaçacağı için bir de suratına grenade yemiş oluyor. Dolayısıyla bu ikisini birleştirerek çok güzel bir grenade oyunu yapabilirsiniz rampa tarafına. Mid'in kontrolü sizdeyse bench tarafından window tarafına zıplarken genellikle insanların şu kısmı kullandığını görüyorum. Bunu kullanırken kuru kuruya bu hareketi yapmak yerine çok güzel bir flashla bunu taçlandırabilirsiniz. Bench tarafına yanaştınız. Burada görmüş olduğunuz kırmızı noktaya doğru sağ tık jump throw attıktan hemen sonra hızlı bir şekilde bu koşuyu tamamlamanız gerekiyor. Yaptığınız zaman da şöyle görünür. Siz bu şekilde açıya çıktığınız zaman rakibiniz de o flash'ı aşağı yukarı şöyle görecektir. Dipte saklansa bile kör oluyor. Sol dip tarafta saklanması halinde yine kör oluyor ve flash çok geç içeriye düştüğü için fazla bir reaksiyon süresi olmuyor. Dolayısıyla hareket kabiliyetiniz yeteri kadar hızlı ve çevikse kuru kuruya buraya zıplamaktan ziyade altınıza bir flash atarak buraya çıkmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Eğer buraya bir smoke geldiğini görüyorsanız bu smoke'u açmanın çok kolay bir yolu var. Kendinizi buraya konumlandırıp şurada görmüş olduğunuz kartonlara doğru kendinizi de buradan hizalayıp kartonun ucuna doğru bir sağ tık jump throw attığınız zaman bu attığınız grenade pencerenin dışında patlıyor arkadaşlar. Yani bu alt tarafta patlıyor. Alt tarafta patladığı için size hasar vermiyor ama eğer burada bir sis bombası varsa bu atmış olduğunuz grenade direkt o sis bombasını kıracağı için siz hasar almadan mid'e açılabilir. Burada da rakiplerinizi beklenmedik bir şekilde avlayabilirsiniz. Bunu mutlaka deneyin. Arkadaşlar, size Dark için çok etkili bir molotof göstereceğim. Bunu hem T tarafında hem C T tarafında duruma göre kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bunu en sona sakladım. Görmüş olduğunuz sütunun yanına geldiğiniz zaman kendinizi şuradaki duvarın size doğru dönük olan çıkıntısına doğru hizalıyorsunuz. En üstüne bakıyorsunuz. Sol tıka basılı tutuyorsunuz. W'ya basarken crosshair'ınız buradaki ışığa denk geldiği an sol tıkı bırakıyorsunuz. Uygulamalı bir şekilde göstereyim. Geldiniz, köşedesiniz, molotof'u seçtiniz, kendinizi duvara hizaladınız, üst tarafa doğru hedeflendirdiniz, sol tık, W, ışığa değdiğinde sol tıkı bırak. Gördüğünüz gibi buradaki kırıktan hemen aşağı iniyor ve alt tarafta ne var ne yok burayı yakıyor. Köşede bekleyen oyuncular da belli başlı durumlarda hasar alacaklar arkadaşlar. O yüzden burada yatan oyuncuları da egale edebilir. Ama etmediği bazı durumlar oluyor. Dolayısıyla çıkarken mutlaka oyuncularınızı en azından şu köşeye bakmaları için uyarıda bulunun. Arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Mirage haritasında bildiğim bütün utility'ler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bunlardan işinize yarayanları kendi oyunlarınızda da kullanıp hızlıca seviye atlarsınız. Üçüncü harita söz verdiğim gibi Inferno olacak. Şu anki harita havuzunda bulunan bütün haritalar için bu içeriği çekmeye devam edeceğim. Map havuzundaki haritaların yanı sıra e, E S L Pro League yirmi biri takip ediyorsanız bugünkü yayında Cache haritasını tekrardan tanıttılar. Dolayısıyla Cache haritası için de çok yüksek ihtimalle bir video hazırlıyor olacağım. Ama şu anki ana odak noktam harita havuzunda bulunan yedi haritamız arkadaşlar. Bunlar da sırasıyla Dust iki, Mirage, Inferno, Ancient, Anubis, Train ve Nuke olarak ayrı ayrı haritalar. Tabii ki de rahat durmayacağım. Hepimiz buradaki en etkili utility'leri iyi bir şekilde, kolay bir şekilde öğrenene kadar bu videoları çekmeye devam edeceğim. Umarım hoşunuza gidiyordur. Ben yaparken çok keyif alıyorum. Bazılarını kendim keşfediyorum. Bazılarını da internetteki kaynaklardan sizler için derliyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Oruç tutan kardeşlerim Allah kabul etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.